Merhabalar dostlar, yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş, üç tane üyemizin arkadaşlar toplam istediği beş tane hissenin teknik analizini yapacağız. Şimdi tabi siz de kendi hissenizin teknik analizini istiyorsanız arkadaşlar aşağıda katıl butonundan haftada iki hisse, haftada dört hisse ve haftada altı hisse paketleriyle veya TikTok'tan arkadaşlar profil sayfamın abonelik kısmından plan bir ve plan ikiden de istediğiniz tercihleri yaparsanız hisselerinizi teknik olarak değerlendirme şansına sahip olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bakalım. İlk hissemiz İmaj Makine olarak karşımıza çıkıyor. İmaj Makine'de arkadaşlar bakın ilk önce şöyle bir R S I'ye bakalım. R S I'de en yüksek değeri gördüğü kaç? yetmiş iki. yetmiş ikiden sonra aşağı doğru zaten burada bir negatif uyumsuzluk var. Bakın bunu daha önce de söylüyoruz. Eğer bir hissede bakın şu tepe noktası hemen kontrol ediyorum arkadaşlar. yetmiş beş, bakın şu tepe noktası yetmiş beş, şurası da yetmiş iki arkadaşlar. Pardon yetmiş dört. Şimdi burada eğer bu tepe, şuradaki tepe bu tepenin üstündeyse arkadaşlar aşağı doğru meyil varsa, yani şöyle biraz da abartarak çizeceğim arkadaşlar. Şöyle bir eğim varsa rahat anlayabilmeniz için böyle bir eğim varsa ve fiyat da aynı dönemde yukarı doğru çıkıyorsa, bakın az önceki eğim şöyleydi, kabaca anlatalım. R S I'nin fiyat da yukarı doğru çıkmaya devam ediyorsa tepe noktası itibariyle arkadaşlar, yani bir düzeltme, özellikle sert düzeltme kaçınılmaz hale geliyor. Ne kadar gecikirse o kadar sert olabiliyor arkadaşlar. Peki sonsuza kadar mı arkadaşlar? Hayır, sonsuza kadar olacağını pek de düşünmüyorum. Şimdi ilk etapta fiyat yükselirken hacmin artması hisse için arkadaşlar güzel bir görüntü. Demek ki burada bir işlem hacmi beraber bir alım yapılmış arkadaşlar. Yani boş boş yükselmemiş. Şimdi burada hemen trendimize bakalım. Yani bunlar tabii ki arkadaşlar yüzde yüz gerçekleşecek olacak bir durumlar değil ama trend olarak baktığımız zaman aşağıda en yakın destek bugün itibariyle üç lira kırk kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Buraya kalır mı kadar gelir mi arkadaşlar? Gelme ihtimali var. Bakın gelir demiyorum, gelme ihtimali var. Peki R S I gözüne baktığımız zaman R S I'de arkadaşlar zaten şurada hani kendinize görüyorsunuz böyle aşağı düşen bıçak gibi düşmüş. Şu andaki R S I değeri otuz sekiz arkadaşlar. Şimdi genelde daha aşırı satım bölgesine girmemiş ama aşırı satım bölgesine gireceği durumla buradaki hemen hemen arkadaşlar benzer. Yani şu gördüğünüz üç lira kırk kuruş civarı yine otuz değerinin altına düşme potansiyeline sahip oluyor. Şey için konuşuyorum, R S I değerinin otuz değerinin altına düşmesine. Onun için arkadaşlar bakın buralardan bir destek gelebilir. Yani neredeyse o destek olma ihtimali var arkadaşlar. Şu şekilde gelip buradan sıçrama yapma ihtimali var. Ama bu sıçramayı yaparken şuradan dönerken hacmin de şu şekilde dönebilmesi lazım arkadaşlar. Tekrar yeni bir yükseliş başlaması için. Şu an açıkçası evet düşmüş, yaklaşık iki üç haftadır düşmeye devam ediyor. Ama düşmemesi zaten anormal. Çünkü arkadaşlar düzeltme yapmadan yapılan yükseliş trendiyse bir hisse düzeltme yapmadan gidiyorsa ciddi anlamda sıkıntı olma ihtimali var. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar M A C D indikatörü negatif bölgeye geçmiş. Bu biraz bizim için kafa ağrıtabilir. Bakın özellikle söylüyorum çünkü M A C D indikatörü negatife geçerse en azından M A C D indikatörüne göre düşüş trendi olma olasılığı da artacak. Yani düşüş trendine girme olasılığı da artacak. Dikkatli olmakta fayda var. Burada arkadaşlar dua edeceğimiz nokta bugün itibariyle üç lira kırk kuruşun altına düşmemesi.
Hacim de gelirse arkadaşlar en yakın direncimiz tepe noktası olan dört doksan iki ve arkasından da beş seksen iki. İnşallah bu çanağı tamamlamaya çalışır arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Ama dediğim gibi şu anda her ne kadar düşüyor olsa bile şu anda mevcut üçüncü aydan beri gelen düş, yükseliş trendini daha bozabilmiş değil. Onu da söyleyelim. İmaş makine genel durum bu arkadaşlar. Ve bakalım hemen arkasından Park Madencilik istemişler. Hemen Park Madenciliğe de bakalım. Park Elektrik Üretim. Burada da arkadaşlar bakın e, yine benzer bir durum. Yani şöyle uzun vadeli bir düşüş trendi kırabilmiş değil gibi gözüküyor. İlk etapta hemen şöyle kontrol edelim. Şu görüntü arkadaşlar. Bakın ne zamandan beri, iki bin yirmi üçten beri gelen düşüş trendi şu anda kırılabilmiş değil. Baktığımız zaman arkadaşlar yukarıda şu anda bizim için kırılabileceğini düşündüğümüz nokta yirmi üç ile on yedi kuruş, yani yaklaşık bir yüzde onun üzerinde gibi gözüküyor. Daha yüzde onun üzerine atarsa o zaman rahatlayabilir. Aşağıdaki en yakın destek noktamız da gördüğümüz kadarıyla hemen hemen Bollinger Bandı'nın orta noktası yirmi lira elli beş kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Hisseler arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla hemen şöyle bakalım, herhangi bir e, yok, evet, gayet de güzel. Arkadaşlar hissede gördüğümüz kadarıyla e, Temmuz ayından itibaren işlem hacminde bir artış olmuş. Yani baktığımız zaman beş yüz altmış bin lot, bir milyon yüz altmış bin lottan beş yüz altmışa düşmüş. En arkasından bir milyon dokuz yüze çıkmış ortalama lot yedi günlük işlem hacmi. Arkasından şu anda bir milyon iki yüz doksan bin arkadaşlar. Yani hissede hacim bir rayına girmiş gibi gözüküyor. Yükselişlerinde bu olayın olması gayet de güzel diye söyleyebiliriz. Ama dediğimiz gibi destek noktamız şu anda gördüğümüz kadarıyla yirmi lira elli bir kuruş. Direncimiz de şu anda arkadaşlar iki bin yirmi üçten beri devam eden düşüş trendinin kırılabileceği nokta yirmi üç ile yirmi kuruş bugün itibariyle karşımıza çıkıyor. Ha, ola ki yirmi lira elli beş kuruşu kırdı mı aşağıda diğer bir destek on sekiz altmış bir arkadaşlar. Bu da aklımızda bir köşesinde bulunsun. Köprüden önceki son çıkışımızda on beş lira kırk beş mi? on beş lira kırk kuruş arkadaşlar. Köprüden önceki son çıkış ciddi anlamda o zaman sıkıntı yaratma ihtimali olabilir. Ha, gidişat kötü mü? Şu aşamada mevcut durum bozmadığı sürece arkadaşlar herhangi ciddi bir sıkıntımız gözükmüyor. Onu da belirtelim. Ve mevcut durum için konuşuyorum arkadaşlar. Bunu onu da belirtmekte fayda var. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bakalım. Şimdi arkadaşlar Peker'le ilgili bakın daha önce anlattık. Bu kadar hızlı çıkan hisselerde mutlak ve mutlak dikkat edin, canınız yanabilir arkadaşlar. Bakın Peker'in e, R S I değeri arkadaşlar seksen dokuzu görmüş. Ondan önce hemen seksen dokuz nokta on altıyı, şu anda da baktığımız zaman en son seksen dokuz nokta on yedi. Yani burada açıkçası bir e, zirvede arkadaşlar zorlama var ve zirve doksanlarda o seksen dokuz doksanlarda olmasına rağmen hisse artık yükselememeye başlamış. Özellikle şu kesim için konuşuyorum. Artık hisse yorulmuş belli. Zaten hacime baktığımız zaman arkadaşlar ciddi bir düşüş hacim oluşmuş. Yani bayağı bir hacim oluşmuş. Şimdi hissenin şuradaki hacmine baktığımız zaman arkadaşlar ortalama yüz otuz altı milyon lot, yani şu anda sekiz yüz milyon lotlardan bahsediyoruz. Yani hissede arkadaşlar açıkçası bir harakiri söz konusu gibi gözüküyor. Şimdi burada bu tür hisselerde arkadaşlar e, açıkçası genelde tepki R S I otuz değerin altında geldiği zaman yirmiye yakın geliyor. Şu an R S I elli birde arkadaşlar. Yani Allah göstermesin ama Bu R S I için bunu söyledik ama e, tabi bunun fiyatsal desteğini şu anda söylemek imkanlı değil. dört lira seksen beş kuruş bizim için arkadaşlar, bakın ondan önce beş lira elli kuruş, arkasından dört lira seksen beş kuruş bizim için destek noktaları. Burada durabileceği noktalar arkadaşlar açıkçası hani Fibonacci olarak da baktığımız zaman neler gözükebilir diye şöyle kontrol edelim. Hemen arkadaşlar şu yükselişten evet. Baktığımız zaman arkadaşlar bakın şu aşamada, yani söylemek biraz mantıklı mı değil mi bilmiyorum ama altı altmış üç Fibonacci desteği, beş altmış yedi arkadaşlar, dört altmış beş ve arkadaşlar üç otuz yedi bizim destek nokta olarak karşımıza çıkan bölgeler. Buralara özellikle de dikkat etmek lazım ama hani içim çok mu iyi arkadaşlar? Açıkçası ben bu hisseyi kesinlikle şu aşamada alabileceğim bir hisse değil. Zaten nereden itibaren bakın arkadaşlar ben bu kadar yükselen bir hisseyi tuttu tepeye kadar taşımam, onu söyleyeyim. Kendi adıma konuşuyorum. Büyük ihtimalle yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elliyi gördüğümüz satarım arkadaşlar. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Ama burada tabii ki hani eline tutup da daha fazla kar elde etmek isteyenler yani bir liradan çıkmış arkadaşlar on liraya on kat artmış. Hem de ne zaman? iki ayda. E şimdi bu bir liradan on kat artarsa arkadaşlar, yani bunu alan adam altta e, mezara götürecek hali yok. Adam bunu realize edecek ki cebine parayı koyacak. Başka bir tane hisseyi tekrar uçuracak. Onun için bu tür hisselere dikkat etmek lazım. Bakın hissenin alıcısı hala Tera gözüküyor arkadaşlar ama almasına rağmen Tera aşağıda tereyağı gibi aradan sıyrılacak gibi gözüküyor. Sıkıntı yaratma ihtimali var. Elinizin altında arkadaşlar dikkat etmekte fayda var. Yani Allah yardımcınız olsun diyorum. Bakın özellikle bu tür videoları yayınlıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın R S I özellikle yetmişin üzerine, özellikle seksenin üzerine, özellikle özellikle doksan üzerine çıkan hisseleri de temkinli olmakta fayda vardır diye söyleyelim. Ve Hatsan'a bakalım. Hatsan'da durum nedir ne değildir diye. Hatsan'da arkadaşlar hemen şöyle hızlıca bakalım. Hatsan evet. Hatsan'da arkadaşlar e, gayet de güzel bir görüntü var. Hacim de var. Hacim de gayet güzel. Son atışla beraber en azından ortalama hacimlerin üzerine çıkmış. Şimdi hissede bir yükseliş trendi var. Bakın e, ilk direncimizi geçmeye çalışmışız. Neresi? elli bir elli. elli bir ellinin üzerine tutunmaya çalışıyor. Gayet güzel. Şimdi aşağıda Bollinger Band desteğimiz elli lira sıfır üç kuruş. Bakın burada düzeltme yapmayacak deme ihtimalimiz sıfır arkadaşlar. Bakın düzeltme yapabilir arkadaşlar. Şöyle yapıp tekrar şöyle yapabilir. Mevcut durumda. Ha, buralar tabii ki bir nereler oluyor? Buralar arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktası. Bakın genelde Bollinger Bandı'na gelmeden buradan sıçramış arkadaşlar. Kendiniz de görüyorsunuz. Şimdi bu destek arkadaşlar bizim için elli lira sıfır üç kuruş. Aklımızın bir köşesinde bulunsun. Bakın bu da bu desteklere dikkat etmek lazım. Yukarıda arkadaşlar direncimiz gördüğümüz kadarıyla şu aşamada e, ilk etapta altmış üç lira karşımıza çıkıyor. Bundan biraz daha da yetmiş üç lira arkadaşlar. Çanak yoluna gitme ihtimali var mı? Var gibi görünüyor. doksan yediye kadar çıkma ihtimali var ama hacmin çok sağlam gelmesi lazım. Yani şu hacimle oraya çıkması biraz açıkçası şu aşamada arkadaşlar zor gibi gözüküyor. Hacim artarsa yukarıda tutunma ihtimali o kadar sağlam olur arkadaşlar. Hatta hacim arttıktan sonra Aşağı düşmekten ziyade arkadaşlar şöyle yataya sararsa bizim için daha da güzel olur. En azından burada bir de bir hacim artarsa, bakın yataya sardıktan sonra hacim de artarsa bir hissenin e, takaslarına bakıp toplanıp toplanmadığını görmek lazım ki ona göre yeni bir hareket çizecek mi çizmeyecek mi hep beraber göreceğiz. Ama şu aşamada yükseliş trendinde gözüküyor. Direncin üzerine tutunmaya çalışıyor elli bir ellinin. elli bir ellinin üzerine tuttuktan sonra sıkıntı yok ama aşağıda desteğimiz elli lira sıfır üç kuruş aklımızın bir köşesinde bulunsun diyelim. Yani kötü bir hisse mi? Şu aşama mevcut e, görüntüye göre çok da kötü bir hisse durmuyor. Evet, Entra'ya baktığımız zaman Entra arkadaşlar bakın bu da yükseliş trendinde bakın yataya sarmış, arkasından hızlı bir şekilde tekrar çıkmış. Hacim var arkadaşlar, gayet güzel. Destek noktamız şu anda on iki lira otuz üç kuruş. E, hisse on iki kırk yedide kapatmış. Aşağıda on iki otuz üçün altında on bir altmış altı ve en azından e, on altmış yedi sağlam bir destek olmasa da bir desteğimiz ama on altmış yediyi bir kırarsa aşağıda sekiz kırk birler ellerimizden öpme ihtimali olabilir. Hissede arkadaşlar zirveyi zorlama için hacim lazım. Şu anda o hacim yavaş yavaş gelmeye başlamış. Şu bölge için konuşuyorum. Bakın arkadaşlar şuradaki hacim gayet de güzel gibi gözüküyor. Hemen şöyle bakalım. Ortalama hacim konuşuyorum, konuşuyorum. Gayet de güzel ortalama bir hacimimiz var. Arkadaşlar şu aşamada gördüğümüz kadarıyla ortalama on sekiz, otuz beş, otuz milyon lot civarlarında hacimimiz var gözüküyor. Gayet güzel gözüküyor arkadaşlar şu anda. Az önce destekleri de söyledik. Hissenin şu anda önündeki en büyük direncimiz arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla kendi zirvesi olan şuradaki yaklaşık bir hafta önceki on üç altmış dokuz ve arkasından da tarihi zirvesi olan on altı on yedi. Bunlar bizim için zirve. Kötü bir hisse mi şu anda mevcut durumda arkadaşlar? Kötü değil. Düzeltme yapabilir mi? Düzeltme de yapabilir arkadaşlar. Ha, aşağıda biraz daha sağlam düzeltme noktası da arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Bakın ola ki hani burada dedik ya az önce on altmış üçün altına kırarsa aşağıda sekiz kırk dokuz veya şu trend desteği olan dokuz otuz yediye kadar, yani şu bölge arkadaşlar biraz kritik, öyle söyleyeyim ben size. Şurada bir boşluk oluşursa bakın şurada aşağı buraya kadar düşerse şurada arkadaşlar ciddi bir e, hızlı bir e, geri çekilme görme olasılığımız artabilir. Hangi fiyatın altında? on lira elli altmış kuruşun altına düşerse onu da söyleyelim. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kesinlikle bunlar yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Benim teknik olarak öngörülerim yüzde yüz gerçekleşmesi kesinlikle beklenemez arkadaşlar. Sadece mevcut formasyonların gerçekleşme ihtimallerini en azından paylaşmaya çalıştık. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.